Allah! Acıdı mı beyim?
Yok yok, bana bir şey olmadı. S- Siz iyi misiniz?
Ee, süpürüyorum, siliyorum. Öyle balerin gibi dans ede ede siliyorum yani. Sizi bir yerden tanıyorum ama siz artist misiniz?
Yok hayır, değilim ben. Neyse, kolay gelsin size.
Aa! Hatırladım. Bu adam Emir'in hastanede ameliyat ettiği o artist kadının yanındaki artist adam.
Asistanlarım size tavsiye ettiğim serumları gösterecekler. Lidya Hanım'a benden bir tane serum hediye ediyorsunuz.
Tabii ki. Şey, e, beraber karar verseydik, e, benim için birazcık vaktiniz yok mu?
Lidya Hanım, siz benim en sevdiğim hastamsınız ama bugün çok yoğunum. Çok meşgulüm maalesef. Arkadaşlarım yardımcı olsun.
Buyurun.
Çok dokunuyorlar sana. Çok dokunuyorlar. Sürekli elliyorlar seni. Sürekli temas halindeler.
Anlamadım.
Şey diyorum, hasta doktor mesafesi en az bir metre olmalı. Ben <laughs> öyle biliyorum da bunlar sürekli böyle elliyorlar. Neyse ya, ben senin için söylüyorum. Ortağın olarak söylüyorum. Yoksa bana ne elliyorlarsa ellesinler.
Ortağım olarak da.
Ha neyse, bugün hiçbir şey keyfimi kaçıramaz. Ameliyatı yapacağımız diğer cerrahı buldum. Bu akşam herkes çıktıktan sonra ameliyatı yapıyoruz.
Nereden buldun, kim?
Şey, bizim şey yok mu?
Kim?
Şey ya.
Kim?
Ali Bıçakçı.
Tabii ki de Ali Bıçakçı. Son günlerde ağzından çıkan tek söz Ali Bıçakçı.
Emir yapma lütfen. Adam kendisi söyledi. Bize destek olmak istiyor.
Sana destek olmak için.
Ya bana veya bize ne fark eder? Önemli olan niyet.
Niyet ortada da. Neyse, ne yapıyoruz?
Sen de kabul edersen. Biliyorsun iyi bir cerrah. Tamam gıcıksınız birbirinize, hoşlanmıyorsunuz falan ama bu sefer bir araya gelelim. Şu işi beraber halledelim ha? Yapalım şu ameliyatı, olur mu? Emir lütfen, lütfen. Ha.
Neyse, ortada güzel bir amaç var sonuçta. Olur, yapalım. Sonuçta adam iyi bir cerrah.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.